Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza iki bin yirmi iki oyununun ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu ilk bölümde acaba neler yapacağız? Çok efsane bir bölüm olacağından eminim. Şu an oyun yükleniyor ve yüklenmesini bekleye-, bekleyene kadar böyle konuşmak istemiyorum. Aslında şimdi ben kaydı durdurup da oyunu, oyunun yüklenmesini beklemek istiyorum da işte. Ne yapalım işte, zaman geçmiyor. Evet, siz de İyi Pizza Güzel Pizza iki bin yirmi iki oyununun daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya ilk bölüm olduğundan dolayı like atmanıza hiç gerek yok. Ama gönlünüzden ne koparsa yaparsınız artık, evet. O zaman haydi oyuna geçelim. Hem de bizim tarzımızda aşağıya kaydırarak. Başlayalım. Evet, şimdi İyi Pizza Güzel Pizza iki bin yirmi iki oyununun içindeyiz. Bir bakalım şu anda hangi yılda doğduğumuzu soruyor, soruyor ve ben de tabii ki de iki bin altı doğumlu olduğum için iki bin altıyı seçiyorum ve buradan devam diyelim. Şimdi yükleniyor, bakalım. Daha önce oynadım mı diyor ve ben daha önce oynamadım bu oyunu, ilk oynayışım. Birinci bölüm diyor, tamam. Güzel. Move open. Yani bilmiyorum. İşte pizza açıldı. Evet. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Evet, bu bizim şefimiz. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Ee, olur diyelim. Hadi bakalım. U-, una mı? Ee, peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Altı bile altı dilim. Ondan sonra soslu peynirli. Altı dilim. Tamam. Tamam, biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Altı dilim diyor. Tamam. Ee, soslu bir de peynirli. Tamam. Aa, tamam tamam, malzemeler maliyetlidir. Tamam, anladım. Şunu şöyle yap, şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra da peynir şöyle şöyle şöyle. Tamam, altı dilime bölecekmişiz böyle. Ne diyor? Tamam. Altı dilime böleceğiz. Buradan alalım, şuraya koyalım. Tamam. Hadi bakalım. Altı dilime böleceğiz bu arada, unutmayın. Şu anda gün bir, saat on iki. Ve böyle devam edeceğiz. Pizzayı şuraya koyduk. Altı dilime böleceğiz. Ya, ya şunu al. Allah'ım çıldıracağım. Ya şunu al, tamam. Bir, iki. Niye olmuyor? Şunu şöyle yap. Tut ve noktalı çizgiye sürükle. Allah'ım bu niye olmuyor? Niye olmuyor? Tut ve noktalı çizgiye sürükle.
Tamam tut. Ya dilimlemek için bırak. Ananı sikeyim. Ya şunu da şöyle yap, tamam. Altı dilimden fazla oldu. Evet. Şimdi şunu şu adama teslim edelim. Kendisi alamıyor mu? Mükemmel diyor, tamam. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Senin ananı sikeyim. Sakallarını bir kes, ondan sonra da ee, kaşını kes. Bir pizza istiyorum. Fakat o sosyete malzemele, malzemelere hiç bulaşmayın. Sadece sos ve peynir. Tabii ki efendim. Tabii efendim. Sos ve peynir. Hadi bakalım. Sos zaten bizde sadece sos ve peynir var. Başka bir malzeme yok ki amına koyayım. Tamam. Koy bakalım şuradan. Tamam. Hadi bakalım sos, peynir. Başka malzemeler olsa başka malzemeleri de adama vereceğim de şu an saat iki. Ve adamın mutluluğu yüzde seksen iki. Evet. Şimdi şuraya geç. Bunu, buraya koy, tamam. Ondan sonra da böyle yap. Güzel. bir, iki, üç. Ondan sonra da koy. Çok kötü kestim ama yine de adam kabul eder inşallah. İnşallah kabul eder. Sen bir sanatçısın. Hayır, bir mimar. Hayır, bir ressam. Hayır, bir mi... Ne diyorum amına koyduğumun piçi? Evet, bir şey geldi. Kadın geldi. Pizza, onun için buradayım. Tabii ki pizza. Bir tane pizza. Ondan sonra da ne pizzanın içinde ne olduğunu söylememiş. Ne katmamı, ne katmamı istediğimiz, istediğini söylememiş. Onun için ben sadece buradan peynir koyacağım. Peynir, ondan sonra da üstüne de sos. Çok güzel. Tamam, böyle devam amına koyayım. Koy hadi. Ee, bakalım beğenecek mi beğenmeyecek mi? Bu arada siz de bu videoya gönlünüzden ne koparsa onu yapıştırmayı unutmayın. Pizzayı şuraya koy, ondan sonra da şöyle yap. Ondan sonra da şöyle yap. Ondan sonra da şöyle yap, tamam koy. Koysana amına kadar mı? Tamam. Bakalım ne diyor. Ver bakalım, kendisi alamıyorum. Hayatım bu pizzayla değişecek diyor. Allah Allah, o kadar da değil. Bir peynirli pizza, sosu unutma, sosu asla unutma. Ananı sikeyim, iki defa söyleme. Tamam, soslu anladık. Pizza soslu. Tamam. Sade bir tane sos koysak, sos peynir olmasın asla. Çünkü ben buna çok gıcık oldum, soslu pizza. Yani başka bir şey olmasın bence. Sade sos istiyor ve bu arada saat nasıl altıyı kırk beş geçiyor amına koyayım. Evet. Sadece sos istiyormuş, güzel. Buradan bir bölelim amına kadımı, iki parçaya böl, böyle dört parçaya amına koyayım, ver. Tamam. Al bakalım. Cidden anca bu kadar mı? Peynir? Ananı amına koyayım bak sana ben e, ekspres kargo buyur.
Tamam, bakalım içinden ne çıkacak. Dünya Pizza Derneği. D P T'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden, işte bizden sana M Y Pat. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Güzel. Bakalım. İyi günler. Belki öğle aramızda bir pizza yapmak isteriz gibi bir şey demişti. Okuyamadım çünkü hızlıca gitti amına koyayım. Gün bir bitti. Evet. Kazanç yirmi sekiz nokta sıfır sıfır, baş, e, bahşişler iki nokta otuz sekiz, para iadesi altı nokta yetmiş iki ve kullanılan malzemeler on yedi nokta seksen üç, toplam kar beş T L. Ya ananın amına koyayım, tamam, ücretsiz sucuk aldık, güzel, bir bakalım. Ondan sonra sonraki gün diyelim, güzel. Aa, habere çıkmışız, bir bakalım ne diyor. Ee, pi, e, içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamazlar ve bunun suç, suçlusu kim? Cevabı siz. E, bir başka haber, haberimiz de dört malzeme festivali. Aha. Aha. Son olarak yemek, e, yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyla dolup taşırdı. Aha. Her neyse, yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam, iyi pizza güzel pizzanın ikinci günündeyiz. Ve şefimiz bize yine, yine diyor. Peynirli pizzalar iyi günleri benim gibi birinci ligde olmayan etlerde olursun. İşlemi en güzel de tabii iki sucuk. Ha, tamam. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet, sucukla, sucuklu da peynir ve sosla çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimlerini görmek istemiyorum. Tamam, altı eşit dilim diyor ve bana on T L verdi. Güzel, altı tane dilim şey yapacakmışız. Buradan pizzayı koyduk, tamam, altı tane dilim. İlk önce sosumuzu ekleyelim. Oh mis gibi. Şefimize az bile bu sos. Amına kodum sos, şefimize az bile amına kodum. Tamam. Güzel. Malzemeleri eklemek için kolay, sadece on sekize ihtiyacım var. on ikisi dışında ve altısı içinde açabileceğin tüm malzemelerden bahsediyorum elbette. Tamam. Böyle koy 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 koy. Şefimize az bile amına koyayım. Tamam. Koy. Bakalım ne diyormuş. Yak ya. Bize bedava sanın da neden bedava olsun ki? Neyse, bu son gün arkadaşlar. Bir bakalım ne olacakmış. Ne ne, ne gidecekmiş amına koyayım. Tamam koy. Bebe parçalar istemiyormuş şefim. Tamam. Altı dilim demişti değil mi? Tamam, bu dört oldu. Tamam, al sana altı amına koyayım. Hadi bakalım.
Ver. He. Vay be, bu gerçek bir pizza. Eyvallah. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın ha ha. Ya senin ananın amına koyayım ben. Ananı sikeyim. Sucuklu. Tamam. Bir tane sucuklu istiyor. Tamam. Ee, sosumuzdan koyalım. Ondan sonra da tamam, koy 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 koy. Oh mis. Sucuk. Ana ne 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 ne. Tamam. Sucuklar maliyetli, o kadar da fazla koymayalım. Dedim ve kaç tane koydum bilmiyorum ve saat bir. Tamam. Hadi bakalım. Ee, güzel. Koy bakalım. Ondan sonra da buradan iki, dört, yirmi dört e, bölmek istiyorum, tamam. Koy. Gönder. Bakalım, sucuklu istemiştim. Al lan. Cidden anca bu kadar mı peynir oluyor? Ya göt, sen sucuklu istemedin mi piç? Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabi. Bak bu da sucuklu diyor. En sonunda ne olacak biliyor musun? Ee, peynir dökmediğimiz zaman da peynir istiyorlar amına koyayım. Ama ya bir siktir git ya. Oyunu düzeltmeleri lazım. Sadece sucuk istiyorlar. Sucuk koy, peynir dökmediğimiz zaman da peynir istiyorlar diye kızıyorlar amına koyayım. Ya siktir gidin ya. Tamam, ver şöyle yap. Ee, bir şöyle bir altı dilime böl, tamam. Bakalım verdiğimiz zaman ne olacak? Versene. Ağam şu an bir şey değil, idare eder. Ya senin ağız zevkini sikim. Ay yaşlı dayı geldi. Selam, bana bir pizza lütfen. Neli olsun? Ne, nasıl pizza istediğimi biliyor musun? Biliyorum biliyorum. Dur aşk mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Tamam tamam. on T L bu da verdi. Piç. Tamam. Buradan bir sosumuzu dökelim. Oh mis amına koy. Oh oh. Çok güzel. Buradan da bir peynir koyalım. Ondan sonra tamam. Buradan da sucuklarımızdan koyalım. Sucuklar maliyetli, o kadar da fazla koymayalım. Paramızın yarısı gitti bile. Evet. Buradan sucuğumuzu, pizzamızı koyalım. Ondan sonra da bölelim. Oh mis, tamam. Dört, bir, dört dilim sana yeter. Bakın dayı ne diyecek. Ver. Ha. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkürler gibi bir şey dedi. Tam anlayamadım, bakalım şimdi ne diyor. Sos peynir hadi. Bak emir etme, bana bir de yedi T L veriyor. Sos peynir. Tamam, pizza koymadığım zaman da ağzıma sıçıyor. Tamam bak peynir. Sos koymayacağım. Tamam hadi bakalım. Bak sucuk koymadığım zaman da benim anamı ağlatıyor amına koyayım. Tamam. Ya bir siktir git ya. Bu ne zaman böyle yavaşladı ya. Piç. Zaman doluyor, çabuk ye. Bunu bir iki dilime böl, tamam bitti. Ailenle paylaşırsın. Ver. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp öyle yatmak istiyorum. Tamam güzel. sekiz kırk beş geçiyor saat, güzel. Bir tane basketbolcu geldi ve gitti. Tamam güzel.
Bu son bölümdü güzel. Kazanç kırk yedi, bahşişler bir nokta yirmi yedi, kira on, para iadesi sekiz, kullanılan, kullanılan malzemeler yirmi sekiz seksen dokuz ve toplam kar elli altı kuruş. Senin ben o ananın ellerinden sikim amına koyduğumun piçi. Bakayım yükseltmeler diyelim buradan. Ee, bu ne? Bu ne bu ne bu ne? E, şey ben şuna, şuna dokunmak istiyorum da bir dakika. Ben şuna dokunmak istiyorum da ne olduğunu hiç anlamadım. Dokunuyorum şu an, bir şey olmuyor he. Tamam. Bir bakalım. He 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 tamam. Buradan da bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Tamam geri. Evet yükseltmeler tamam amına koydum. Al şunu. Benim başımın etini yeme. Al al. İstemiyorum piç, istemiyorum. Siktir git, istemiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadardı. Başka iyi pizza güzel pizza oyununda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. İyi pizza güzel pizza ile kalın. Hoşça kalın.